Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu, mutlu olsun arkadaşlarım. Ee, vallahi bugün çok duygusalım, bilmiyorum neden. Ee, Allah inşallah daha nicelerini görmemizi nasip etsin sevgili arkadaşlarım. Ee, bu Zafer Bayramımızı kutlamamızı nasip etsin. Hepinizi seviyorum. Ee, ve bugünkü fincanınız, niyet ettiğim arkadaşlarım. Şu anda beni izleyen erkek ya da kadın takipçilerim. Ee, inşallah ki bu güzellikler sizleri bulsun. Ee, izleyene niyet ettim arkadaşlar. Beğenene, izleyene, yorum atana niyet ettim. İnşallah tez vakitte de sizleri bulacak. Ee, kısa dönem kahve falınızdır. Ee, tabii ki güzel olanları kabul ediyorsunuz. Size uymayanları da evrene gönderiyorsunuz. Hiç vakit kaybetmeden de hemen fincanınızda neler belirmiş hemen bakalım arkadaşlarım. Şöyle göstereyim, şöyle sizler de görün şu fincanınızın içi. Şimdi arkadaşlarım, bir erkek sanki iki dağın arasında bir yerde. Askerliğini mi yapıyor yoksa gerçekten e, ömür boyu asker mi, yani rütbeli bir asker mi bilemiyorum ama asker ya da polis olduğu kesin, iki dağın arasında. E, arkası tertemiz, yani e, gitmiş olduğu yer, oraya gitmiş olduğu yer tertemiz ama gittiği yer o kadar sıkıntılı ki şu anda ve aklınız fikriniz sanki bu kişide çıkmış. E, ve bu kişi sürekli e, o dağın iki eteğinin arasında sürekli tetikte bekliyormuş gibi arkadaşlar. İşte buyurun. Ama cesaretli mi? Cesaretli, yürekli mi? Yürekli. Allah güç kuvvet versin. Nerede askerliğini yapan arkadaşım, kardeşim varsa herkese inşallah selam olsun buradan. Hemen e, şöyle döneyim. Bakın arkasında tamam bunun e, oraya gitmiş olduğu yer temiz. Muhtemelen buradan ya da başka bir ülkeden gitmiştir. Ama ön tarafı tamamen sıkıntılı çıkmış. E, ama buradaki süreç de çok e, hani durdurulabilecek e, ya da böyle çok kısa sürecek olan bir süreç. Çok uzun vadeli olmayacak en azından. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim, söyleyeyim ki içiniz birazcık e, rahat etsin. Şimdi burada iki kişi burada, iki kişi karşısında ve bu toplamda dört kişi olan kişi bir çatışma yaşıyorlar. Sanki ikişer grup halinde olmuş. Ee, anlaşamadıkları e, ben bir erkek ya da bir bayan problemi olduğunu düşünüyorum arada e, ve bunlarla alakalı konuşma yapıyorlar. E, ben bunun genç ya, genç yaşta olduklarını düşünüyorum arkadaşlar.
Yani on sekiz ile şöyle yirmi beş yirmi altı yaş arası e, karşılıklı iki grup. Yani arada demek ki bir sevgili muhabbeti var ki bir çatışma içindeler. Şu anda her şeyi e, toz pembe görüyor olabilirler. Çok iyi düşünemiyor olabilirler. Bu sizin yaptığınız e, bir kargaşadır, bir kavgaşadır arkadaşlar. E, yani elinize aslında bunu yaparak hiçbir şey geçmez. Hiçbir şey geçmez. O onun sevgilisini almış, bu bunun şeyini almış, onu almış, bunu almış. Ee, yani evlendiğiniz zaman e, bunlar daha büyük problemler oluşturuyor. O yüzden e, şimdiden gözünüzü dört açın ki yarın öbür gün böyle bir muameleye denk gelmeyin arkadaşlarım. Şimdi şöyle baktığımızda ellerinizi açmışsınız sanki sabah ezanında arkadaşlar. Çok dua ediyorsunuz. Özellikle e, namaz kılanlar tabii ki kalkıyordur. Namaz kılmayanlar sabah ezanında şöyle bir aydan beri uyanıyor musunuz? Yani kalktığınız zaman e, ezanı duyabiliyor musunuz kalktığınızda? E, sizi çağırıyorlar arkadaşlar. Yani sizi ezana davet ediyorlar, namaza davet ediyorlar. E, ve siz bunu uzun zamandan beri düşünüyorsunuz. Ve o kadar fazla dua ediyorsunuz ki. O kadar hep aynı konuyla, özellikle son zamanlarda aynı konuyla alakalı dua ediyorsunuz. E, ve bu dualarınız sabah ezanında e, bütün çağrışımlar zaten evrene gönderiliyor. E, ve siz bu dualarınızın neticesini iki tane kurdale ile taçlandıracaksınız. Bunların bir tanesi e, ya siz bekarsınız ya da hanenizde bekar çocuğunuz var. Onlarla alakalı bir tanesi, evlilikleriyle alakalı. E, bir diğeri ise e, bir malla ya da bir evle, malla, mülkle alakalı. Bir çözüme kavuşsun, ulaşsın istiyorsunuz. Evet, bu da e, bunların neticesini e, Eylül ayı sonuna kadar alacağınızı gösteriyor arkadaşlarım. Şimdi hemen şöyle ilerlediğimizde bir kapı tokmağı, ama bu kapı tokmağı bayağı e, kalın bir kapı tokmağı arkadaşlar. E, bu tokmakla siz bir yere girmeye çalışıyorsunuz fakat girdiğiniz tokmak o kadar ağır ki yani o çalarken bile sizin eliniz ağrıyor. Yani demek ki siz oraya giderken e, o kapının arkasındaki olan kişiler çok güçlü kişiler. E, siz çekine çekine utana sıkıla gideceksiniz. E, bir çağrı yapacaksınız, bir başvuru ya da e, bir yardım isteyeceksiniz. E, ama inanın ki hiç böyle tahmin ettiğiniz gibi karşılamayacaklar. Gayet çok iyi, yardımsever e, ve belki sizin derdinizin dermanı bu kişiler olacak diye düşünüyorum arkadaşlarım. Hiç utanmanıza, çekinmenize hiç kimsenin gerek yok. Neticede hepimiz bir insanız e, ve gerçekten bir gün hepimiz birbirimize muhtaç olacağız. Şimdi şöyle bakalım. Bakın bir evlilik teklifi. Burası da net çıkmış yalnız. Arkası, önü, sağı, solu tertemiz. Çok güzel bir birliktelik yaşıyorsunuz. Ve artık bakın erkek eğilmiş. Şöyle göstereyim. Erkek eğilmiş ve kadın parmağını uzatmış, ona yüzük takıyor.
Ve bunların hemen arkasında onlara birazcık böyle e, iki yüz üç yüz metre mesafede bekleyen, e, ben anladığım kadarıyla bu kişilerin ortak arkadaşları e, böyle bir plan yapmışlar ve bu planı iyi ki yapmışlar. E, evet cevabını alacak bu bayandan bu erkek e, ve şöyle söyleyeyim, adında ya da soyadında ya bu kadının ya bu erkeğin iki tane S harfi var. Ya adamda ya da kadında. İki tane S harfi var. Bunlar bir evlilik adımı atacaklar ve çok uzun süre sürmeyecek. Yani evliliğe, hani evlilik tarihi almak uzun süre sürmeyecek. Belki nişan söz, belki ondan iki üç ay sonrasında hemen düğün. Yani çok uzun uzadıya böyle bir yıl, iki yıl, üç yıl beklemeyecekler. Şimdi bir özür kapıda. Yani bu özür daha önce defalarca sizden iki defa dilenmiş. Siz bu kişinin özrüne inanıp bu kişiyi kabul ettiniz. Evet. E, ve bu yine yapmış. Ama yine gelmeyi düşünüyor ne yazık ki diyeceğim arkadaşlar artık. E, elinde çiçekler var ya da sizin almak isteyip de alamadığınız o hediye var. Sizin böyle e, birazcık e, cezbetsin diye sizi. E, fakat siz ellerinizi kollarınızı resmen şu şekilde yapmışsınız. Hiç tepki vermiyorsunuz inanın. Çünkü artık alıştığınız için onun bu tavrına, durumuna hiç karşılık vermiyorsunuz. E, ve o kadar tuhaf bir e, durum içindesiniz ki. Arkadan bir kısım size barışmalısın diyor. Arkadan yine bir kısım size hayır diyor. Tamam artık bitirmelisin. Bu kişinin geliş gidişleri son bulmayacak ve yaptığı hatalar da son bulmayacak. İki kişi size bunu verirken, akıl verirken bir kişi de git diyor. Yani gitmeli misiniz, kalmalı mısınız? Kalbinizin sesini dinleyeceksiniz. Maddi olarak neler yaşıyorsunuz bilemiyorum. Ama maddiyatı da, çoluğunuz çocuğunuz varsa onları da her şeyi düşünmeniz gerekiyor. Yani gidecekseniz de her şeyi düşünmeniz gerekiyor. Hemen alt tarafta kocaman bir Eyfel Kulesi'nin arkadaşlar hemen minaresi çıkmış. Bakın e, hemen bu minarenin yanında, bu Eyfel Kulesi'nin yanında A harfi belirmiş. E, A harfli olan kişiyle çok uzun soluklu planlarınız var. Bu planlarınızda yurt dışı seyahatleriniz de var. Hadi bunu da geçtim. E, siz ilk başta o kişiyle mutlu olup e, uzun uzun yıllar birlikte olmayı istiyorsunuz. Daha sonra hayallerinizi gerçekleştirmek istiyorsunuz. Ve bu hayallerinize giden yolda e, en ufacık çıkan bir engel sizin birazcık hevesinizi kırıyor. Yani ya tez canlısınız, böyle her şeyi pat pat e, olsun istiyorsunuz. Ama kesinlikle e, bu kişiyle alakalı çok güzel planlarınız var. Ve bunların hepsini Allah'ın izniyle tek tek yerine getireceksiniz arkadaşlarım. Burada iki tane nokta, iki tane noktalamayı düşündüğünüz işiniz var. Yani diyorsunuz ki artık tamam ben yoruldum. E, ya da ilişki olur, işiniz olur, sosyal hayatınız olur. Ben yoruldum. Bunu da şu iki önümüzdeki on gün içerisinde ikisini de noktalıyorsunuz. Ama virgül koymayacaksınız. O noktayı koyacaksınız ki orada kalacak. Bir daha da geriye dönüşü olmayacak. Hadi bakalım tabağımız bize neler söyleyecek.
Şu da tabağımız. Şöyle göstereyim arkadaşlarım. Şimdi hemen şöyle göstere göstere size anlatmak istiyorum. Bakın burada beliren bir E, E harfi ve bu kadının arkasında çıkmış. Ee, bu kadını bu arkasındaki E harfli olan kişi dolduruyor ve bir hanenin içine yolluyor. O hanenin içine gittiği zaman yazık bu kadın e, utangaçlığından, e, çekinmesinden dolayı ezik müzik oluyor. Ama o evden çıkana kadar, o diğer haneye girene kadar bir dolduruşla gidiyor. Oraya gittiği zaman e, süt liman oluyor. Yani belki de bugüne kadar söyleyip, söylemek isteyip de söyleyemediklerini hala daha içinde tutuyor. Haykıramıyor. Dışarıya karşı vuramıyor. E, ve tabii ki o hanenin içinde yaşayan kişileri kırmamak adına. E, bakın hemen şu tarafta arkadaşlarım. Hem de kameraya bakarak size göstermeyi. Bir hamile kadın var burada. Yalnız bu hamile kadın e, yani aa, ya bir ayrılık yaşıyor ya da yaşayacak. Tam böyle doğuma aylar kala bir iki ay mı var artık, on beş yirmi gün mü var? E, çok kısa bir zamanı kalmış. Bir ayrılık yaşayacak ama bununki tamamen kayınvalide problemi. Yani bu kadıncağızın çektiği tamamen kayınvalide problemi. Eşi, eşiyle arasında herhangi bir problem yok normalde ama eşinin de ailesi tarafından doldurulduğunu düşünüyor. E, ve gerçekten ne yapacağını bilemiyor. Artık bir gözdağı mı verecek? Gerçekten böyle bıktığı için mi gidecek bilemiyorum. Ufak bir ayrılık yaşayacaklar. E, doğuma kadar birleşecekler mi? Birleşirler muhakkak ki. Çünkü bir çocuk ne annesiz ne babasız olmamalı. E, şartlar bazen ne yazık ki bunu gerektiriyor. Ama böyle bir ayrılık, böyle bir küslük yaşayacaklar. Hemen şuraya ilerlediğimizde, yani bu hafta içerisinde bir bayan, gerçekten çok sevdiğiniz bir bayan kalbinizi çok çok kıracak. O ağzından çıkan kelimeler, bugüne kadar siz ne yaşadıysanız evirecek, çevireceksin önünüze, ısıtıp ısıtıp koyacak. E, diyeceksiniz ki yani bugüne kadar neden söylemedin? Bunu mu bekledin? Ya da bunun olmasını mı bekledin? Tam da sizin en güzel böyle mutlu olduğunuz günlerde e, bu kadının haykırışlarına sahne olacak arkadaşlar. Bu haykırışlar e, sizi üzecek mi? Evet, derinden üzecek. Karşı taraf neden bu kadar dolmuş? Neden bu kadar hasetlenmiş? Ya da neden o günü beklemiş? Aslında sizin aklınızda oluşturacak soru işaretlerinden bazıları. E, demek ki bu kişinin de çekemediği e, bir şey vardı sizde. E, demek ki artık dayanamadı ya da çok mutlu olduğunuz için e, böyle bir şey yapıp bozmak istedi. Yani bunu yapan inanın çok insan da var sevgili arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Tekrardan otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu mutlu olsun arkadaşlarım. E, hepinizi seviyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.